Merhaba arkadaşlar, ben Açelya. Bugün sizlere yeni öğrendiğim davulun sesi uzaktan hoş gelir atasözünü edindiğim tecrübe üzerinden anlatacağım. Hadi başlayalım. Anneciğim, ne yapıyorsun?
Teyzen oturmaya geleceği için hazırlık yaptım ve yoruldum. Bu yüzden o gelene kadar dinleniyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben dondurma istiyorum. Dondurma almaya gidebilir miyiz?
Dondurma mı? Ne zaman? Şimdi mi?
Evet, şimdi.
Anneciğim, Piraye teyzen gelene kadar yetişemeyebiliriz. O geldiğinde evde olmazsak çok ayıp olur. Hem de şu anda çok yorulmuş durumdayım. Dondurma almaya halim yok.
Ama çok canım çekti. Lütfen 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 lütfen.
Hayır dedim Açelya, şimdi olmaz.
Lütfen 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 anne lütfen.
Tamam, tamam. Ama en yakındaki yerden hemen alıp döneceğiz, tamam mı?
Yaşasın.
Al bakalım dondurman.
Ne, bu mu? Ama ben limonlu istemiştim. Bu ise çikolatalı.
Açelya, limonlu bitmiş anneciğim. Hem sen dememiş miydin limonlu yoksa çikolatalı da olur diye?
Hayır, ben limonlu istiyorum. Limonlu dondurma istiyorum işte. Başka bir yerden alalım.
Açelya, teyzen neredeyse gelmek üzeredir, başka bir yerden alamayız. Artık dönmeliyiz.
Tamam, ama bilgin olsun, çok kötü bir annesin. Çok kötüsün.
Doğru eve gidiyoruz. Yürü, çabuk. Her yerin dondurma olmuş. Teyzen gelmeden üzerini değiştirsen iyi olur Açelya.
Hayır, bu benim en sevdiğim kıyafetim.
Ama kirlenmiş kızım. Şimdi değiştirelim, yıkandıktan sonra yine giyersin.
Hayır dedim. Değiştirmek istemiyorum.
Açelya, bugün beni çok yordun. Daha fazla problem istemiyorum.
Asıl sen beni yordun. Kıyafetlerimi değiştirmeyeceğim dedim.
Ah Allah'ım, bir de çocuğun olduktan sonra hayat çok daha anlamlanıyor derler. Davulun sesi uzaktan hoş gelir tabi.
Davul mu? Davul nereden çıktı şimdi?
Bu bir atasözü kızım.
Nasıl yani?
Öyle durumlar vardır ki içinde olanı rahatsız eder ama dışında olanlar o duruma imrenirler. İşin içinde olmayanlar gerçeği bilmez, o işi kolay ve kazançlı sanırlar anlamında, göründüğünden çok farklı durumlar için kullanılan bir atasözü bu kızım.
Peki nereden çıkmış bu atasözü, hikayesini anlatır mısın lütfen?
Elbette anlatırım. Hadi gel şöyle oturalım.
Yaşasın.
Vaktiyle kızcağızın birini hiç istemediği halde bir adama zorla sözlemişler. Nişan olmuş, ev kurulmuş, sıra düğüne gelmiş.
Kızın evinin önünde davullar, zurnalar çalıyor, ahali sevinçle halay çekiyormuş. Davulun her gümlemesinde içeride, gelin odasında kızcağızın yüreği hopluyor, içinden bir şeyler kopup gidiyormuş. E düğün evi olur da misafir olmaz mı? Köyün genç kızları giyinip süslenmiş, gelinin yanında yerlerini almışlar. Kendi aralarında cıvıl cıvıl konuşuyor, türküler çığırıyorlarmış.
Ee, sonra ne olmuş?
Dışarıdan güm güm diye davulun sesi gelince, içlerinden biri duramamış, ah ah, ne güzel çalıyor davul. Acaba bizim evin önünde de çaldığı günler gelecek mi demiş. Gelin kız içini çekmiş. Ah demiş, davulun sesi uzaktan hoş gelir. İşte böyle, dışarıdan bakınca göze hoş görünen, insanı heyecanlandıran, hatta kıskandıran durumlar, bazen içinde olan için hiç de hoş olmayabilir.
Anladım. Sanırım burada davul ben oluyorum.
Hayır tatlım, bu sadece bir benzetme.
Anladım anneciğim, teşekkür ederim. Bundan sonra sesimin yakından da hoş gelmesi için elimden geleni yapacağım. İşte bu sayede davulun sesi uzaktan hoş gelir atasözünün anlamını öğrenmiş oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.